Kurretülayn. Bir garip durak boynu bükük beklediğim, Vakti belli değil gelecek olanın sessizim. Gecenin karanlığını bastırır zifiri matemim. Kaçak değil sığındığımdır kurretülayn sevdiğim. Sirayet etti sevdan çehremdeki her çizgim. Mührüdür ahdime sadık kaldığımı bilirsin. Saçıma düşen aklar yorgun bedenim. Uzak değil canımdır kurretülayn sevdiğim. Ardında kaç cevapsız sual eksilttim. Zahirde her şeyim olsa da hep eksiktim. Nihayete ermemiş yollarda ayak izlerim. Tuzak değil yanımdır kurretülayn sevdiğim. Can alıcı bakışınla dokunduğun yüreğim, uğruna aldı adanmışçasına şahitlik etsin. Kınından çıkmış cesaretim, namluda sözlerim. Yasak değil azattır kurretülayn sevdiğim.